kırk yedi milyon üç yüz elli iki bin dokuz yüz seksen altı sekiz basamaklı sayı her defasında komşu iki rakamının toplamı yapılıyor ve bu toplamın dokuz ile bölümünden kalan bir alt satıra yazılıyor. Bu işlemler aynı mantıkla devam ettirerek iki basamaklı A B sayısı elde ediliyor. Buna göre A ile B'nin çarpımı sonucu kaçtır demiş. Mesela dört ile yediyi toplamış on bir, dokuza bölmüş iki. yedi ile üçü toplamış on, dokuza bölmüş bir. Tamam, anladık olayı. Şimdi iki, bir, sekiz, yedi, iki, sekiz, beş. iki, bir daha üç. Kalan zaten kendisi. bir, sekiz daha dokuz, sıfır. sekiz, yedi daha on beş, dokuza böl altı. yedi, iki daha dokuz, sıfır. iki, sekiz daha on, kalan bir. sekiz, beş daha on üç, kalan dört. Tamam. İn bir altı daha. üç ile sıfır topla üç. sıfır ile altıyı topla altı. altı, bir, beş. üç ile altıyı topla sıfır. altı ile altıyı topla on iki, üç. altı ile biri topla yedi, altı. Tamam, iniyoruz hala. sıfır ile üçü topla üç, on, bir, on üç, dört. üç yüz on dört yazıyorum artık. üç ile biri topla dört, bir ile dördü topla beş, kırk beş. O yüzden dört ile beşin çarpımı cevabı ne olarak verecek bana? yirmi olarak verecek. Seni sınıyor soru. Nasıl yapabileceksin diye bakıyor.